Evini yenilemek istedi. Sponsor mimar kaçtı.
Benim oturduğum, yaşadığım evin durumu bu. Allah benim yardımcım olsun.
Beş katlı lüks villası harabeye döndü. Para anlaşmazlığının sonu kötü bitti.
Şimdi herkes yazıyor, Ferman Toprak emekçinin parası haram olsun, zıkkım olsun. Babacığım böyle bir şey varsa haram zıkkım olsun.
Ferman Toprak haftaya evini yenileyen işçileri darp ettiği iddialarıyla damga vurdu.
Biz iki milyon iş yaptık. O dedi benim param yok. Biz dedi doğuluyuz. Bize bir buçuk, biz el sıkıştıralım mı? Tamam dedim. Senin canın sağ olsun. Bir buçuk olsun. Biz sabah hem çalışmaya geldik hem de paramızı almaya geldik. Adam arabadan iner inmez arkadaşlarıyla beraber silah çektiler zaten.
Villasının yenilenmesi için bir buçuk milyon T L üzerinde bir anlaşma yapan fakat iddialara göre daha sonrasında sekiz yüz bin lira vermek isteyen Ferman Toprak ve işçiler arasındaki para anlaşmazlığı darp iddialarıyla son buldu.
Kimi ki silahın kafa, yani kabzasıyla kafasına vurdular. Kimi ki göksüne, bize fırsat vermedi. Ben fermanı tuttum. Arabamın arkasına götürdüm. Ferman abi akıllı ol dedim. Bak birini vurursan cezaevine girersin. Savcı da benim, hakim de benim, ceza alamam dedi. Ferman Toprak eli yani silahın kabzasıyla buraya vurdu.
Yapılan suçlamaların ardından Ferman Toprak harabeye dönen evinin önünde magazin hattı kameralarının karşısına geçti.
Ee, gördüğünüz gibi zaten e, dünkü çıkan haberlerde bir hak edişten bahsediliyor. Hak edişin karşısından bahsediliyor. Hak ediş yapılan evin durumu bu. Ben burada oturduğum bir evde, evi bu hale getirdiler.
Tüm olayların çıkış noktası ise evini yenilemek isteyen Ferman Toprak'a bir mimarın sponsor olmasıyla başladı.
Zaten bu ev bir tane mimar bana Instagram'dan yazmıştı bundan üç ay önce. Abi ben senin hayranınım. Çok bir hayranınım. Adelsün odasını sana sponsor olmak istiyorum dedi. Ben de sağ ol kardeşim dedim. Eksik olma dedim. Tanıştık kendisiyle. Bir muhabbetimiz de oluştu. Sonra geldi abi dedi, ben dedi aylıkçı elemanlarım var dedi. Hepsi sigortalı işçilerim de dedi. Onlara da para vermeyeceğim lan. Elimde de malzeme vardı. Depom dolu dedi. Şu havuzu kenarda yaptırayım dedi. Onu da yaptırayım. Bunu da yaptırayım. Ev gece konduya döndü.
Anlaşma sağlanmıştı sağlanmasına ama sponsor mimar her şeyi yarıda bırakıp ortadan kayboldu.
Dedim ki bak kardeşim, eğer sen cebinden bir para çıkacaksa ben buna gönlüm razı gelmez dedim. Ben az çok hepiniz biliyorsunuz. Yok abi dedi, ben zaten elimde malzeme var. İşçiler de benim işçilerim. Aylıkçı elemanlarım dedi. O ara para da almayacaktı ama gene ara ara bir şeyler zaten ben ara ara zaten hepsi ifadede var. yüz kırk bin sekiz yüz lira para gönderdim. Bu dünkü haberlere çıkan arkadaşlar da bu arkadaşın elemanları. Belli bir dönemden sonra mimar ortadan kayboldu. Kaybolunca ben isterseniz karşı karşıya elemanlarla kaldım.
Ferman Toprak mimarın ortadan kaybolmasının ardından işçilerle orta yolu bulmaya çalışsa da iddiasına göre çabaları fayda etmedi.
Bu sefer dedim yani adamlar dedi abi dedi para nasıl olacak dedim. Kardeşim siz, ben sizi tanıyor muyum? Sizinle bir sözleşmem var mı?
Bunu yapma dair bir şey var mı? Mimar siz getirip siz mimardan paranızı almanız lazım dedim. Onlar dedi mimar kayıp. E dedim babacığım onu mimar bulacaksın. Ben yine kalktım iyi niyetimle Ferman Toprak olarak az çok biliyorsunuz. Hiçbir zaman bir emekçinin bir kuruşu benim boğazımdan geçmez. Geçmemiştir de bunu da ispatlayan da her zaman varım. Bunun akabinde dedim ki taşın altı elimize koyacağız. Bir fiyat çıkartın. Mimar kayıp. Ben yine sizin hakkınızı vereceğim. Ustalardan bir tanesi de dedi ki abi dedi, sen dedi kaç tane tanı usta varsa gelsin yaptığımız işlere baksın. En ucuz fiyat versinler. Ben her metrekaresi elli T L altına ben size yapacağım dedi.
İşçileri darp ettiği iddia edilen Ferman Toprak ise asıl tehdit edilenin kendisi olduğunu paylaştı.
Bu olaydan iki gün önce de ben eve bu usta, onlar da burada, buradalardı. Usta gelip eve bakmaya geldiğinde ustayı niye getirdin? E dedim sen demedin bana usta getirse fiyat çıkarsın diye. E dedim sen bana yedi yüz lira fiyat çıkartmışsın. E yedi yüz lira senin için para mı Ferman, sen Ferman Topraksın dedim. Abi ne demek benim için param yedi yüz lira? Dedim ben bak mimarından almaz lazım falan derken bunun önünde falçata gibi bir şey var elinde. Tabii tabii şahitlerimiz de var. Getirdim usta, Osman Usta da yanımızdaydı. Ya bu para ya burada cinayet çıkacak dedi.
Yaşanan bu gerilimin ardından Ferman Toprak evinin tadilatını yapan işçilerle çalışmayı anında bıraktı.
Burası dağ başımızda nedir deyince gidin dedim kardeşim ben size çalışmak istemiyorum. Evden çıktım. Yaşadım, oturdum sitenin güvenliğini aradım. Dedim bu şahısları benim evimden çıkartın. Demir kapının kilidini değiştirdim çünkü onlar oradan giriyordu.
Evinin kilidini değiştiren Ferman Toprak ise ertesi gün yine kapıda bir sürpriz bekliyordu.
Onun akabinde ben bunları gönderdiğim halde bir gün sonra eve ısıt, yerde ısıtmacıyı getirdim ki baksın diye. Bir baktım bunlar kapının önündeler. Böyle bir laf dalaşması falan olunca zaten ya dedim gidin o mimarı bulun. Ben dedim gene sizin emeğinize saygı ödeme yapacaktım. Ki bunun akabinde bir elli bin lira yaptım bunlara ben. Hiç Allah kasım olmaz şekilde. Gidin onlar hanım bir öyle bir laf dalaşması bunlar gittiler. Abi ondan sonra yok darp etmişiz, ben savcı, ben hakimim <laughs> demişim bilmem ne. Allah yukarıda şahidim. Önce Allah sonra Türk adaletinde zaten sonuç çıkacak şu an dava süreci zaten. Ben de şikayetçi oldum.
Ferman abi akıllı ol dedim. Bak birini vurursan cezaevine girersin. Savcı da benim, hakim de benim, ceza alamam dedim.
Tarafların birbirinden karşılıklı şikayetçi olmasıyla yargıya intikal edilen hadisede şimdi davadan çıkacak sonuç bekleniyor. Ferman Toprak gözaltına alındığına yönelik çıkan haberlere de açıklık getirdi.
Hatta e, bazı asılsız haberlerde Ferman Toprak gözaltına alındı denmiş. Asla böyle bir şey yok. Karakola beni aradılar, Ferman Bey gelebilir misiniz nazik bir şekilde. Ben de gittim ifademi verdim. O anda zaten haberlerde <laughs> yayınlanmaya başladı. Millet beni arıyor.
İşçilerin yüzündeki morlukları için birbirlerini yaraladıklarını iddia eden Ferman Toprak darp suçlamalarını kabul etmedi.
Belli ki birbirlerine o, o yarayı vermişler. Vallahi de yok babacığım, yemin ederim böyle, böyle bir şey yok yani. Asla böyle bir şey yok. Şu an e, bir linç kampanyasına girdi. Emekçilerin parasını yedin. Beni bilen biliyor. Ben mesela insanlar biliyor. Kimse de benim emeği kalmamıştır. Ama bunlar ki kötü niyetli. Sonuçları işte gene iyi niyetimizin e, nedir cezasını çekiyoruz diyorum.
Şimdilerde evinin tavanından duvarına her bir odası, bahçesinden havuzuna kadar yıkık dökük olan Ferman Toprak asıl mağdurun kendisi olduğunu belirtti.
Oturdum yaşadığım evdi. Şunu ben böyle toparlatmak bana nasıl paraya mal olacak onu hesap edin. Ben bunu içeri resmi çekeceksiniz, edeceksiniz, göreceksiniz. Burada mağdur olan baştan sona benim.